İkinci bebeğini kucağına almak için gün sayan Hazal Kaya, reklam yüzü olduğu markanın davetinde bebeğine vereceği ismi hakkında konuştu. Bir kız bebeği bekleyen oyuncu, oğluma Fikret Ali dedik. Kızımın adı da Leyla Süreyya olacak. Biz eski isimleri seviyoruz ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on dokuz yılında meslektaşı Ali Atay ile nikah masasına oturan oyuncu Hazal Kaya, aynı yıl ilk bebeği Fikret Ali'yi kucağına aldı. Şimdilerde ikinci bebeğine hamile olan güzel oyuncu, önceki gün reklam yüzü olduğu markanın davetinde doğacak kızlarına vereceği isimleri açıkladı. Davete içine büstiyer giydiği bir takım ile katılan oyuncu, büyüyen göbeğiyle de sık sık poz verdi. Kızlarına vereceği isim hakkında konuşan Kaya, iki isim olacak. Fikret'e Ali dedik. Kıza da Leyla deyip benim adımı verdik aslında. İkincisine de bakıyoruz. Var bir sevdiğimiz isim. Hadi söyleyeyim, Süreyya olacak. Leyla Süreyya. Çok istediğim bir isimdi. Fikret içinde hep büyüklerim, dedelerin ismi falan dediler. Ama biz böyle eski isimleri seviyoruz aslında. Biz baby shower yapmıyoruz. İsteyen istediğini yapsın. Ben böyle kutlamalar, organizasyonlar falan hele böyle son dönemlerde Fikret'te kalabalıktan boğulmuştum. O zaman nasıl hissedersem öyle yaparım şeklinde konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.